Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy oyunumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar en son zombi modundaki challenge'ımızı bitirmiştik. Bugün görevler geldi arkadaşlar. Ve arkadaşlar videoyu beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar size bir duyurum var. Ben dün arkadaşlar PUBG Mobile Lite videosu çekecektim. Taarruz bölgesi gelmiş ona. Yani normal PUBG Mobile Lite videosu çekecektim şimdiki telefonumla. Ama pazara kadar bekleyeceğim. Pazara kadar yeni telefon bana alınmazsa bu telefonda bir video çekeceğim arkadaşlar. PUBG Mobile Lite videosu çekeceğim pazar günü. Ve arkadaşlar video dışında 10 tane sandık biriktirdim ve 10.000 tane elmasım var. Arkadaşlar en zor modda giriyorum. Çılgın modda. Şimdi ben neye güçlendireyim? 2000 gold'la başlıyormuşuz. Arkadaşlar zaten eğer kazanamazsak bile ben videoyu kesip geliştikten sonra şey yaparım. Şimdi 3 tane dev geliyormuş bir de arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Ben bir Spartalı ile onları oyalarken arkadan okçular onları indirebilir mi? Tamam arkadaşlar, daha direkt dalmıyorlar. Şu anda bir şey gözükmüyor. Sıra sıra gelecekler herhalde. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar ben Spartalı'yı alayım. Arkadaşlar geri çekelim. Evet, mızrağı geldi. Bu arada arkadaşlar bu save kostümlü bir dev yani save yani nasıl diyeyim yani save, hatta biz kılıçımızı giydirmiştik o işte. Evet, onu soracaktım tam. O dev geldi, kostümlü şekilde geliyorlarmış demek.
Arkadaşlar bu arada yeni telefon gelince Stick War Legacy'ye nasıl oynayacağız? Ben yeni telefonla gelişeceğim. Gelişene kadar bu telefonla video çekmeye devam edeceğim. Yeni telefonda bayağı bir geliştikten sonra tamamen yeni telefonla video çekmeye başlayacağız. İki tane dev geliyor. Bence alırız.
Attack.
Evet arkadaşlar, aldık. Arkadaşlar da oyun bitmedi. <clears throat> Orada 3 tane dev diyor ama bir tane daha mı düşman gelecek? Arkadaşlar bayağı bir bekledikten sonra. Abi 3 tane dev diyor ama. Arkadaşlar sıkıntı yok.
Arkadaşlar oh kazandık ama 3 tane dev diyordu ama galiba 5 ya da 5 tane yıldız verdi. Arkadaşlar bir görev geldiğinde ilk görevi oynadığınızda zor, çok zor çılgınlıkta oynarsanız arkadaşlar daha çok yıldız verir ama sonra da oynarsanız 3 tane yıldız veriyor. O elit diyor arkadaşlar. Arkadaşlar burada sonra girmeyi düşünmüyorum. Arkadaşlar devi ve şey kullanamıyoruz. Kılıcı kullanamıyoruz. Aa, elitle mi savaşıyoruz arkadaşlar? Tövbe estağfurullah, bu ne o arkadaşlar? Hadi diğerini anladım. Diğeri full akroikli Spartalı da. Bu ne? Aslında arkadaşlar kılıcını saymazsak çok güçlü bir şeye benzemiyor ama. Okçu geliyor. Oh oh. Arkadaşlar zaten olunca 10.000 tane elmasım var. Yani şey yaparız yani. Bu büyü basarız ama inşallah gerek kalmaz. Bence arkadaşlar saldıralım, şuna bir dalalım ya.
Defend.
Dediğim gibi yani tahmin etmiştim, güçlü bir şey değilmiş. Sadece hasarı çok yüksekmiş, o kadar. Arkadaşlar şunun canını bir fullleyelim ya. Arkadaşlar o zaman şöyle bir de sandık açacağız. Ben bayağı bir geliştikten sonra geleyim. Evet arkadaşlar ordumu yaptım. 2 tane büyücü bastım. 3 sıra okçu bastım. 3 sıra bir tane daha fazla okçu bastım ve 2 tane, bak 2 sıra Spartalı, arkada da 2 tane var.
İki tane büyücüyü neden bastım? Çünkü gerek yani büyücü işe yarar. Zaten en son görev modunda arkadaşlar, en son görev videosunda büyücüler çok rahat almıştık şeyleri, görevleri. Arkadaşlar neden kestim? Bir de 10 tane sandık açacağız. 10 tane yani biraz uzun sürebilir. Arkadaşlar! Arkadaşlar! Yanlışlıkla büyü bastım bir de ya.
I'll take care of this.
Arkadaşlar! İşte bu arkadaşlar, işte bu. Arkadaşlar işte bu. O anda altın Spartan'ı bastım ve heykel aldım. Arkadaşlar orada yanlışlıkla heykel koruma büyüsünü bastım heyecandan. Arkadaşlardan çok özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim. Onun parasını sizin için biriktireceğim. Arkadaşlar orada bir anda umutsuzluğa kapıldım. Dedim biz öldük ama altın Spartan adamsın be. Arkadaşlar belki bu da heykel koruma büyüsü çıkar ya. Bence çıkar. Arkadaşlar bunun uğruna bir like istiyorum. O kadar orada karmaşanın arasından git. Bir de heykele mızrak atarak şey yaptım, yere şey yaptım. Serdim heykeli.
Arkadaşlar çok güzeldi. Bunun uğruna bir like istiyorum arkadaşlar sizden. Atmak zorunda değilsiniz. Zorunluluk yok ama atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Aa, senin kostümde dev geldi. Onu hemen kuşanalım arkadaşlar. O daha hızlı, mesela beyaz kere giydirdiniz ya. O daha hızlı saldırıyor zaten. Hareket hızı daha hızlı koşuyor ve daha hızlı hareket ediyor ve daha hızlı saldırıyor arkadaşlar ve ekstra sağlığı oluyor. Ama bizde şey vardı. Gene de şimdi bu kuşanalım. Arkadaşlar bu videodan da bu kadar olsun. Gerçekten çok güzel bir video oldu. 13 dakika şey oldu. Arkadaşlar bu arada fazla PUBG Mobile Lite videosu atabilirim. Onu kaçırmayın yani, eğer atarsam atarım büyük ihtimal. Eğer yeni telefon gelirse yeni telefondan da tabii atarım zaten. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.